Yangınla mücadele eden olay yerine itfaiyenin ulaşması zaman alabilir. Bu gibi durumlarda başarılı sonuçlar elde etmenin en kritik aşaması, ilk müdahale sürecini doğru yapabilmek, olay yerini en kısa zamanda güvenli bir alan haline getirir. Yangınla mücadelede en riskli an, kapıyı açarken içeride neyle karşılaşacağını bilmemektir. Çünkü bu belirsizlik hayatla ölüm arasındaki farkı belirleyebilir. İşte tam bu noktada DSPA 5 devreye girer. Şimdi günlük hayatta yaşanmasından korktuğumuz bir şey başımıza geldi. Gelen acil durum çağrısına göre bir işletmenin depo odasında çıkan küçük bir kıvılcım, gerekli tedbirlerin zamanında alınmamasından dolayı geç fark edildi ve alevlerin yangına dönüştüğünü bildirdi. Kısa süre sonra duman kapı altından sızmaya başlıyor. Dumanın ağırlaştığı, sıcaklığın yükseldiği, saniyelerin kritik olduğu o anda yangına derhal müdahale edilmezse, durum işletme açısından korkunç ve geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Görevli personel veya personeller durumu hemen fark ediyor. Bunun için ciddi bir eğitim alan görevli personeller, itfaiye ekipleri gelene kadar ilk müdahaleyi yapmak zorundadır. Bu gibi yüksek riskli senaryolarda, ilk müdahale can ve mal kaybını önlemek için son derece önemlidir. Acil durumlar için hazır halde bulundurulan cihaz, genellikle duvara montalı ya da özel kutusunda hazır bir şekilde bekletilir. Görevli personel DSPA 5 ile olay yerine intikal etmek üzere devreye girer. DSPA 5, elde taşınabilen, küçük ama çok güçlü bir yangın söndürme cihazıdır. DSPA 5'i en verimli şekilde kullanmak için görevli, en doğru zamanı beklemelidir. Yangının şiddetini eliyle tahmin etmeye çalışan görevli odanın en orta kısmına DSPA 5'i fırlatmak için kontrollerini yapar. Kullanımı son derece basittir. Tehlike anında panik yapılmadan eğitimli personel DSPA 5'i eline alır. Yangının yeri, şiddeti ve duman seviyesi hızla analiz edilir. Bu kritik anda personel, marş mekanizmasındaki güvenlik pimini kararlılıkla çeker ve odanın içine doğru fırlatır. Ardından kapı hızla kapatılır. Cihaz birkaç saniye içinde yoğun bir aerosol bulutu yayarak alevle oksijenin ilişkisini kesintiye uğratır. Yangının ilerlemesini durdurur ve ortam sıcaklığını hızla düşürür. Bu etkili müdahale hem içerideki yangının kontrol altına alınmasını sağlar hem de tahliye ve profesyonel ekiplerin güvenli müdahalesi için kritik bir zaman penceresi yaratır. Böylece DSPA 5 sadece teknik bir donanım değil, tam anlamıyla hayat kurtaran stratejik bir çözüm haline gelir. Üstelik bunu yaparken insanlara ya da hayvanlara zarar vermez. Artık itfaiye ekipleri çok daha güvenli bir şekilde içeriye girip yangını tamamen söndürebilir. Dakikalar içinde alevlerin kontrol altına alınması için gerekli güvenli pencere oluşur.
Güvenlikle birlikte kısa sürede sıcaklık olması gereken seviyeye ulaştıran DSPA 5, yalnızca yangını bastırmakla kalmaz, her türlü can ve mal kaybının önüne geçerek güvenli bir ortam yaratır. Kullanımı kolaydır. Bakım gerektirmez ve yıllarca raf ömrü vardır. DSPA 5 teknoloji ile güvenin kesişim noktasında duran sahadaki kahramanların arkasında sessiz ama etkili bir çözüm haline gelir. DSPA 5 sadece bir yangın söndürücü değil. O, risk başlamadan önce devreye giren sessiz bir önlemdir. Bazen fabrikanın deposunda, bazen okulda görünmez bir koruyucudur. Çünkü gerçek güvenlik, yangın çıktıktan sonra değil, çıkmadan önce alınan tedbirlerle başlar. Umarız hayatta hiçbir zaman böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalmak zorunda kalmayız.